Merhaba arkadaşlar, günaydın. Ee, uyandım, az önce uyandım. Karaköy, Körmen'deyim. Ee, çadırımı şuraya kurdum. Ağacın gölgesine güneşin doğuş yönünü hesap ederek biraz daha uzun yatarsam diye. Ee, burası Karaköy iskelesi. Şimdi yavaş yavaş toparlanıyorum. Daha sonra bugün Mersincik'e doğru yol alacağım. İnşallah hava bugün birazcık serin olur da daha rahat ilerlerim. Günaydın arkadaşlar. Şimdi Karaköy sahilinde bulunan e, Sinem Kafe Restoran'tayım. Şimdi bir kahvaltı yapacağım. Sonra da yola devam edeceğim. Karaköy'den çıktım. Geride bıraktım şu an. Geride kaldı tepenin arkasında. Şimdi Mersincik ve Murdala'ya doğru yürüyorum. Şu karşıki <laughs> dağcığı aşacağım. Yol belli bir yere kadar böyle gidiyor, stabil. Ondan sonra patika girişi var. Karaköy'e. Buradan da bir bakış atalım istedim. Seyir noktası. Sevgili arkadaşlar, önümdeki zorlu rakımı tırmandım. Şimdi düzlük ve inişe geçeceğim. Yokuşlar hiçbir zaman bitmiyor da şu anki zorlayan kısmı bitirdim. Körmen'e doğru, pardon, Mersincik'e doğru gidiyorum. Körmen Karaköy arkada kaldı. Geçmeden son virajda bir kayıt altına alayım dedim. Buradan ayrı bir güzel görünüyor.
Ee, İnşallah bugün Mudarla'ya kadar, Murdala'ya kadar pardon, yürüyebilirsem güzel olacak. Buralarda bundan sonra su kaynağı yok. Murdala'da bir e, müstakile var. İnşallah sahipleri oradadır. Yoksa Kinidos'a kadar idareli kullanmam gerekiyor suyu. İşte Karya'nın en büyük handikapı bu maalesef. İstediğiniz zaman suya ulaşamıyorsunuz. Coğrafya zorlu. Aslında yerel yönetimin, bakanlığın böyle tarihi kültürel yollara en azından yürüyüşçüler için bir takım ihtiyaç giderebileceği e, tesis, tesis demeyelim de su e, tarzı ya da duş tarzı ya da kamp alanı tarzında bir düzenleme yapsa çok güzel olur. E, dünyanın en güzel yürüyüş rotası Likya, Karya'da onu aratmaz. Fakat Karya gerçekten çok e, atıl diyelim, atıl, bakımsız bırakılmış. İnşallah yöneticiler, bakanlık e, bu değeri gün yüzüne çıkartır ve hak ettiği önemi gösterirler. Şimdilik Allah'a ısmarladık dostlar. Görüşmek üzere. Arkadaşlar, yol çok güzelleşti. Eğim yok, iniş. Sağ taraf alabildiğine mavi. Sol taraf alabildiğine yeşil. İnsana gerçekten huzur veren tabiat. Karşıda Bodrum'u görebiliyorum. Biraz sisten dolayı kameraya yansımayabilir ama karşıda Bodrum var. Feribotla bir buçuk saatte gidiliyormuş. Feribot ücretini de sormadım için açıkçası. Gitmeyi düşünmediğim için bu bilgiyi de sizinle paylaşmış olalım. Arabalı feribot seferleri yapılıyor yani. Denizdeki şu turkuazlığın güzelliğine bakın arkadaşlar.
Karşıda Körmen, Karaköy iskelesi var. Ee, dünkü yürüdüğüm rota buradan net bir şekilde görünüyor karşıdan. Kuvvetle muhtemel ileriden tekrar yol sola dönüyor. Adanın batısına doğru. Bundan sonra herhalde bu kısmı görmek pek mümkün olmayacak. İnsan şöyle dönüp de yürüdüğü etabı, parkuru tekrar görünce tuhaf hissediyor. Kendisiyle gurur duyuyor. Vay be diyorsun. Bu tepeleri, bu dağları ben mi açtım? Patikalara bakınca tabii yürürken çatır sıcakta insan zorlanıyor fakat dediğim gibi bu keyfin tarifi yok. Yaşamak lazım. Ee, şunu unutmamak lazım. Zorlukların olduğu yerlerde, yani bedel ödenilen yerlerde mutlaka ve mutlaka güzel sonuçlar, tarifsiz sonuçlara ulaşabiliyorsunuz. Belki ömrümde ilk ve son kez geçeceğim, belki birçok insanın ömrü boyunca geçemeyeceği, göremeyeceği şu güzelliklere şahit olmak insanın zihninde e, tarifsiz bir anı olarak kalıyor, hatıra olarak kalıyor. Muazzam bir görsel. Turkuazın ve mavinin her tonu var.
Her yeri ayrı bir güzel. Çok güzel bir yer, alana geldim. Vakit erken olmasa ya da geceyi geçirecek olsam, suyla ilgili bir sıkıntım olmasa çok güzel bir kamp alanı. Daha önce burada kamp atmışlar herhalde. Güzel bir çın, çam ağacının dibinde müthiş bir koy. Şimdi başka bir koya geldim. Bu şekilde devam edip gidiyorum. Merdivenli koya gelince bir kahve molası vereceğim.
Oraya da daha var. Yollar çok, bazı yerler iç açıcı değil. Resmen sürünerek geçiyorsunuz. Çanta büyük olunca gördüğünüz gibi e, yüz ifademden de anlaşılıyordur. Bayağı bir yıpratıyor yani. Neyse, görüşürüz. Eşsiz bir koya geldik. Gerçekten muazzam bir koy. Yol varsa ineceğim. Orada bir kısa mola vermeyi düşünüyorum. Doğal oluşum mağaralar var. Buradan da size bir drone ile güzel bir görüntü almaya çalışacağım. Bazen rotalar karışabiliyor, yanlış yöne sapılabiliyor böyle ucu açık yerlerde. O karışıklığı önlemek için baba yapılıyor. Buradan geçenler yapmış babayı. Babaya bir katkı da ben sağlayayım. Şöyle burada geçerken bu da benim Neslihan ve Atahan için gelsin. Muazzam bir koya geldim yine. Burası nere bilmiyorum. Ama müthiş bir derinlikte vadiye indim. Resmen domuz yatağı burası. Allah'tan pek karşılaşmadım. Yani beslenenler var. Onun farkındayım. Onun için de sık sık dile getiriyorum. Ee, kötüydü ya. Çok gerçekten insanı bıktıracak düzeyde burası. Koyun olduğu vadinin karşı tarafı. Oradan geldim. Epey oyulmuş. Uç noktaya kadar geçip size manzarayı çekmiştim. Ee, bayağı bir mağara var. Burası ee, bayağı otantik duruyor. Enteresan enteresan oluşumlar var. Acayip bir mağara. Bayağı dibe doğru gidiyor. Burada da yaklaşmamakta fayda var. Sabah dokuz buçuktan beri yürüyorum. Hala beş nokta yetmiş beş kilometre var gösteriyor. Saatte altı yön var. Çok yoruldum. İnşallah sıkıntısız bir şekilde Mudarna'ya varırım. Merhaba arkadaşlar. Yine başka bir koy. Burada bir sürü koy var arkadaşlar. Ve suyun berraklığı da böyle. Tertemiz.
Merdivenli koya geldim arkadaşlar. Burada merdivenden iniyoruz. Evet. Çok güzel bir yer. Kinidosk tabelasının oraya geldim. Bittim ama. Şimdi buradaki müstakil eve gideceğim. Su isteyeceğim. Satıyorlar, ayran da isteyeceğim. Görüşürüz arkadaşlar.
Hayattan dışarı çıkıp soluklansam diyorsun. Bilmediğin onlarca şeyin peşinden koşuyorsun. Hatır için yaşamaktan fazlasını yapmalısın. Yoksa gece yağınca kapkaranlık olacaksın. Bu yol nereye gider bilmem ama yürüyorum işte. Yüzüme vuruyor arada fırtınası, korkuyorum ne var? Düşe kalka büyüyorum işte. Biraz yaram var ama geçecek bu gidişle. Bu yol nereye gider bilmem ama yürüyorum işte. Yüzüme vuruyor arada fırtınası, korkuyorum ne var? Düşe kalka büyüyorum işte. Biraz yaram var ama geçecek bu gidişle. Biraz yaram var ama geçecek bu gidişle. Ne filmler görüp ne şarkılarda kaybolacak aklın. Ne yağmurlarla yazılmış kitaplar okuyacaksın. Nereye giderse gitsin yol benimle ya da değil. Kafan eserse.